İlk ders zili çaldı. 20 milyonu aşkın öğrenci sıralarına kavuştu. 2025-2026 eğitim öğretim yılı bugün itibariyle başladı.
Öğrencilerin yaz tatili sona erdi. Yeni eğitim öğretim yılının ilk dersi orman yangınlarına karşı yeşil vatanı korumak temasıyla yapıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı ile imzalanan Köklerden Geleceğe Nefes Protokolü doğrultusunda okulların ilk gününde Her Çocuk Bir Fidan temalı kısa filmi gösterildi. Tüm ilkokul öğrencilerine fidan dağıtıldı.
Bu fidan sizin. İyi bakın, tamam.
2025-2026 eğitim öğretim yılı için 184 milyon 455 bin 297 adet ders kitabı bakanlığa bağlı resmi ve özel okullardaki öğrencilere ücretsiz dağıtıldı. Yeni eğitim öğretim yılı birinci dönemi ara tatili 10-14 Kasım'da yapılacak. Okullarda birinci dönem 16 Ocak 2016'da sona erecek. Yarı yıl tatili 19 Ocak Pazartesi başlayacak ve 30 Ocak Cuma günü sona erecek. İkinci dönemse 2 Şubat Pazartesi günü başlayacak. İkinci dönem ara tatili 16 Mart'ta başlayıp 20 Mart'ta sona erecek. Okullarda ikinci dönem 26 Haziran Cuma gününe kadar sürecek.